Merhabalar sevgili ikizler. Bu videoda 23 Ekim haftasını yorumlayacağız. Bakalım kartlar size ne gibi mesajlar vermek istiyor? Bu hafta nelere dikkat etmelisiniz? Birlikte kartlarımızı açıp yorumlamaya başlayalım isterseniz. Evet, güzelce karıştırdığımız kartlarımızı. Bu arada sevgili ikizler, size şunları söyleyebilirim. Mor mumumuz yanıyordu. Daha sonra sizin videonuz için açtığımda tekrar söndü ve şu anda tekrar söndü. Bolluk bereketle ilgili bir meditasyon yapmanız gerekiyor olabilir. Dikkatli olun. Haksızlığa uğramış olduğunuz bir konuda haklılığınız ortaya çıkacak. Bu iş hayatınızla ilgili olabilir, özel hayatınızla da ilgili olabilir. Haklı çıkmanız en nihayetinde iyi olsa da o kadar yorulmuş ve yıpranmışsınız ki size evet sen haklısın denmesinin hiçbir anlamı kalmamış. Bulunduğunuz ortamda mutlu değilsiniz, uzaklaşmak, uzaklara gitmek, kafanızı dinlemek istiyorsunuz. Her gün biraz daha zor geliyor orada olmanız. İstekleriniz çok basit şeylerken mutlu olabilmek için olaylar nasıl bu kadar zorlaşabiliyor? Siz neden böyle şeyler yaşıyorsunuz derken şaşa kalıyorsunuz gerçekten. Terk etmek istediğiniz yer eğer iş yeriniz ise durup biraz daha düşünmelisiniz. Yani bu süreçler geçici bu arada. Yani belli bir süre sonra normale dönecek her şey ama yine de terk etmek istediğiniz yerle ilgili durup bir kere daha düşünmeniz lazım. Mesela iş yerini terk etmek istiyorsunuz. Bir maddi birikim yapmanız lazım. Maddi birikimden sonra tekrar bunu düşünebilirsiniz. Bunun da geçici bir süreç olduğunu bilmenizde fayda var. Biraz daha sabrederseniz her şey daha normaline dönecek sevgili ikizler. Bunu da size özellikle belirtmek istiyorum. Ani kararlarla ani bir şekilde bulunduğunuz yeri terk etmeyin. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden harika bir hafta diliyorum.